Name ist Theresia und meine Frage ist, warum es den Weltkrieg überhaupt gibt. Beziehungsweise ob es noch einen vierten gibt oder einen dritten, Üçüncü Dünya Savaşı şu an devam ediyor. Yani yaklaşık 5 milyon Müslüman şehit edildi. Yani Dünya Savaşları'nda zaten 5 milyon insan şehit edildiğinde onun adına Dünya Savaşı deniyor çeşitli Müslüman ülkelerde 5 milyon üstünde Müslümanın şehit olması nedir? Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da 5 milyon üstündedir şehit edilen Müslüman sayısı. E i̇şte bu bir dünya savaşı. Yavaşlatılmış bir dünya savaşı devam ediyor. hızlanabilir zaman zaman. Zaman zaman yavaşlayabilir ama devam ediyor. İslamofobi adı altında gelenekçi Ortodoks İslam'ın da kaynatmasıyla, onların da teşvik etmesiyle zemin bulup sürekli ilerliyor. Mesela bak şimdi Suudi Arabistan'a çok yüklü miktarda silah satışı anlaşması yapıldı. Bu silah Suudi Arabistan halkına mutluluk getirsin, insanlara sevinç getirsin, onlar yesin, içsin, eğlensin, eğitilsin, doğru düzgün ibadet etsin diye verilmiyor bu silahlar. Bunlar Müslümanları katletmek için verilen silahlar. O silahın Hedefi olacak Müslümanlar belki 1 milyon, 2 milyon Müslüman. 2 milyon Müslümanı şehit edecek silah şu an Suudi Arabistan'a para karşılığında, dolar karşılığında teslim edilmek üzere anlaşma yapıldı. Bunun anlamı nedir? Silahlar gelecek 2 milyon Müslüman da, en az 2 milyon Müslüman da şehit edilecek demektir. Yani o silahlar yatacak silahlar değil. O silahlar kullanılmak için getiriliyor zaten. Aynı zamanda da Amerika'ya para olarak bu ödenecektir Müslümanlar tarafından. Ya yani Müslümanlar kendi paralarıyla kendilerini şehit edecek silahlar alıyorlar şu an. E bu nedir? Bu işte üçüncü dünya savaşı devam ediyor.